Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Şöyle bir problemle karşı karşıya kaldım. Sorunu çözemedim. Format attım. O yüzden siz de fazla uğraşmamanız adına bu videoyu yapıyorum. Şimdi bir iki gün öncesinden birkaç tane dosya yüklemiştim bilgisayara torrent üzerinden ve bu torrentlerden dolayı bilgisayara virüs bulaştı ve bu virüs sonucunda ekran kartımın driver'ı sürekli silinmeye başladı. Yüklediğim halde siliniyor, yüklediğim halde siliniyor. Nasıl fark ettim? Oyundayken oyundan atmaya başladı. Bir baktım ekran kartı driver'ı yok. Mesela şu an AMD ekran kartı burada varken bastığım zaman gözükmüyordu. Yüklüyordum, bilgisayar kapatıp geri açıyordum. Tekrardan kayboluyordu. İşte bu yüzden bir virüs yüzünden bu böyle oldu. Çözümü biraz zor arkadaşlar. Daha sonradan antivirüs programı yükledim. Virüs programı kurdurmadı. Bilgisayarı tekrardan geçmişe döndüreyim. Kurtarma seçeneği yaptım. Virüs bunu engelledi. Yani anlaşılacağı üzere virüs yapabileceğiniz bilgisayarın içerisinde kendini virüsü kurtarabileceğimiz her hamlede engellemeye çalışıyor. Hiçbir uygulamayı yükletmemeye başladı. Bu yüzden de format seçeneğini tercih ettik. Yapacak başka bir problem, çözüm yoktu. O yüzden sizler de yedeklerinizi aldıktan sonra flash diskinize ve taradıktan sonra tekrardan format atıp bu olaydan bu şekilde kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur.